Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımız biliyorsunuz ki 32 abone oldu. Yani bir patlama oldu. Bir patlama sonucunda 32 aboneye ulaştık. Yani toplam 6 videomuz var. Çok iyi bence. O yüzden kanalımıza abone olup zil butonunu tüm yapıp videolarımıza like atmayı unutmayın. Bu arada shortumuzu izlediyseniz shortumuzun dediğim galiba yalan çıktı. Tam bilmiyorum. Fakat ben bilgiyi bir siteden aldım. Neyse arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Videolarımıza like atın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Amoung Us oynuyoruz. Hemen bir katillik yapıyorum. Evet, ikinci eldeyiz. Birinci elde kaybettim diye ikinci el geçiyoruz. Zaten birinci el eğlencesi geçti. Bu arada video 23 dakikaydı. 23 dakikayı 09 dakika yaptım. Yani 9 dakika yaptım. 23 dakikadan 9 dakika oldu. Şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşım var ya, yani birinci videoda Troşka vardı ya. Onu da çağıracağım videolarıma. Onda troller falan yapacağız. <laughs> Güzel troller falan yapacağız. O Minecraft Bedrock Edition oynuyordu. Java oynamadığı için bilmiyor. Komutlar kullanarak onu trolleyeceğim çok sonra. Tabi bundan sonraki videoda değil. Bundan sonraki videoyu normal çekeceğim. Ondan bilmiyorum sonra neler olacak bir. Ama survival videolar da açacağız bu arada. Bu arada arkadaşlar normal kendi ekran kartım arkadaşlar yanlışlıkla kasayı kırdım. Kasayı da yani kasayı kırmadım da kasayı vurdum, sinirlendim. CSGO'da kaybettik diye. Sinirlendim, kasaya vurdum arkadaşlar, ekran kartı gitti. Ekran kartım benim 144 Hz'li. Şimdiki bu aldığım yani yedek ekran kartı 320 Hz, yani çok az. O yüzden güzel videolar gelmeyebilir, kusura bakmayın. Öbürkü bilgisayara çabuk geçmek istiyorum çünkü bunun ekran kartı çok çöp, yani az az oyun girebiliyorum. Bu arada arkadaşlar videonun kısa bir arka planda kayıt yapıyorum. Şu an arka planda kayıttayım. Videoda arkadaşlar şey olmuş. F11 çekmeyi unutmuşum, yani full ekran yapmayı unutmuşum, kusura bakmayın, sonradan fark edeceğim. Neyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar devam edelim. Hemen burada o öyle body bulundu. Güzel, tamam. Hemen bir bakalım kim? Mavi olabilir. Ben bilmiyorum kimi seçeceğim diye.
Agalar kime seçeyim? Ben maviyi seçeceğim bence ya. Tamam, bilmiyorum ya. Maviyi mi seçeyim agalar? Ben maviyi seçtim gitti de. Acaba kimi seçeyim? Ya maviyi seçtim gitti. Arkadaşlar. Bakalım. Bence mavi ya. O beyaz gitti. Beyaz da bence katil ya. Katile benziyor bence. Yani bilmiyorum tam. Ama olabilir. Hadi be. İnsanlar boş boşuna attı. Ama mavi net olur aga. Şimdi bu adam beni takip ediyor. Görevi gidiyormuş. Ben de görevdeyim. Şimdi hemen bu uçak görevini yapalım. Burada yanlış yapıyorum. Lan yapamıyorum. Yaptım. Bu arada arkadaşlar bu arada YouTube'dan ne zaman para kazanmaya başlasam bayağı iyi videolar çekeceğim. Hani para kazanınca bayağı bir para vermeye başlıyor ya. Onları aldığımda daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Yani yapacağım. Çünkü YouTube'dan ilk para kazandığımda ilk mikrofon alacağım. Tabii bu mikrofon iyi de sadece mikrofonun bir filtresi var. Kendi filtresi otomatik. Mono filtresi olduğu için bilgisayarımda biraz bu ekran kartında kastırıyor. 144 Hz'de de onda da kastırıyor biraz. Ya az yani öyle 140 Hz'ye falan düşüyor. Mono fazla FPS düşürüyor. Stereo mikrofon almaya çalışacağım. Bir tane güzel bir mikrofon buldum. Onu hayal ediyorum. İkinci alacağım şey ise daha iyi bir 144 Hz'den daha fazla olacak bir bilgisayar almak. Üçüncü de bilmiyorum onu. Başka bir şey almarım. Üçüncü YouTuber olmaktan her şeyi alacağım. Tüm ekipmanlarımı alacağım. Sağ alt. Yapamadım. Bir dakika. Alt. Alt sağ. Alt sağ. Alt sağ sağ. Alt sağ sağ. Alt sağ sağ. Alt. Alt sağ sağ. Alt. Tam yaptım. Bence yaptım ya. Sayıldı. Çünkü tam yaptım. Sonradan geldi.
Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı. Bu arada arkadaşlar CS 1.6 videolar da gelecek. Onları da beklemeyi unutmayın. CS 1.6 videolar da çekmek istiyorum. Çocukluk oyunum aga. <laughs> Bu arada her gün bir video bir short satmaya çalışıyorum. Yani elimden gelene can. Ara sıra video atmayabilirim, short satabilirim. Onu da söyleyeyim. Her şey okuldan dolayı arkadaşlar. Okuldan dolayı yapamıyorum video. Ödevler veriyorlar. İnsan çok kötü. Yani video geç atma sebebim de ödev, okul, stres, her şeyimi yapıyorlar. Bu okul benim her şeyimi bozdu ya. Ben vente basıyorum. Bence şey ya, mavi. Aga mavi. <laughs> Ya biz... Evet geldim yeniden. Şimdi. Mavi dedim ben. Bakayım. Mavi gitse güzel olur. Şu ikisi birbirine veriyorlar ya. Onlar bir daha birbirlerine versinler. Onları lobide. Neyse. Söverim yani. Yanlış anlama. <laughs> Tamamdır, güzel. Ben de mavi çıkacak ve bu oyun bitecek ya. Adam da beni öldürme peşinde. Ya mikrofonumun şarjı bitmiş. Yeniden taktım. Yanına geldim. Şimdi agalar. Şimdi ya maviden şüpheleniyorum. Ben burada duracağım aga. Ya ben bir şey yapmayacağım. Mavi olduğundan biliyorum. O yüzden burada rahat ben duracağım. Ben rahatım aga. Çünkü ben değilim. Ben değilim diye rahat oynayacağım. Bu kişi de deminden bir kendilerine veriyorlar. Üçü de dostlar mı nemiler? Bu arada herkesin Ramazan'da orucu kabul etsin.
Yani Allah herkesin orucunu kabul etsin. Şimdi yenilgi dedim işte mavi ya. Of. Agalar ben bunları bir sövüp geliyorum ya. Ben bunları bir aynen geldim. Şimdi bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Nereye atıyor kanka? <laughs> Bu videomuz bu kadardı.